Kadın olmak. Yüreğine mühürlediğin anlar kadardır yaşam. Ne kadar güzel bir cümle. Cümlenin güzelliğinden çok içerdiği anlamdır beni etkileyen. Zaman zaman kadın olmak zor iş diye düşünürken bu cümlenin büyüsüyle silkinir, kendime gelirim. Oysa kadın olmak hayata bir adım önde başlamaktır. Kimi zaman bir anne olup şefkatle kucaklayıp yol gösterebilmek, bazen de eş olup, yaren olup bir menzilde aynı hedefe yürüyebilmek, zaman zaman yalnızlığın kıyısında dost olup, sırdaş olup gönül fethedebilmektir kadın olmak. Kimi zaman yaşamın hengamesi içinde bir Amazon, kimi zaman da ruh dünyasında mistik olabilmek, kimi zaman da kanat takıp özgürlüğe uçabilmektir kadın olmak. Kaoslar ortasında sıkışıp kalmış yüreklere ışık tutmaktır kadın olmak. Toplumun eleştirel bakışlarına set çekebilmek, sözlerine gem vurabilmektir kadın olmak. Topluma rağmen değil, toplumun içinde kendi kulvarında koşabilmektir. Kendi gücüyle, kendi benliğinde var olabilmektir kadın olmak. Kadın olmanın felsefesini kavramışsanız eğer, toplumun dayatmaları karşısında dik durmayı öğrenmişsiniz demektir. Kimliğinin sırrına ermişsen eğer, özgürlük mazbatanı almışsın demektir. Ve sırrın farkına vardıysan eğer, ne yaparsan yap, birilerine hep aykırı olacaksın demektir. Mini etek giyeceksen başımıza taş yağacak diyecekler. Kapalı giyeceksen örtünün altındakini merak edecekler. Otobüste giderken taciz edip arkandan kadın kısmı ne işi var sokakta diye söylenecekler. Sen kalp kırıklarını toplarken elimizin kiri diyerek sokak ortasında terk edecekler. Evet, kadınsan eğer bunları yaşaman da muhtemel. İşte bu psikolojik baskı altında yol alabilmektir kadın olmak. Kadın olmanın onuruyla kendimize saygı duymayı öğrendiğimiz zaman, her şeyden önemlisi kadın kimliğimizi kabul edip sevdiğimiz zaman O ne der, şu ne der demeden ben ne istiyorum deyip yürüdüğünde yüreğine mühürlediğin anların sayısı artacak, güven duygusunun doruğuna ulaşacaksın. Keşke dememek için iyi ki yaptım demeyi öğreneceksin. Pişman olmamak için yapamadıklarını değil, yaptıklarını çoğaltacaksın. Ve kendi yaşam hikayeni işte o zaman kendin yazacaksın.